Şu kadının gülüşü uyuz etti beni ya.
Kızlar peşimizi bırakmıyor. Kaç diyor. <laughs> Ne manisi? Sen bana ver. Yani gel istersen. Yeni bir ÖZBEKİSTAN sabahından herkese günaydın diyeceğim. Belki gerçekten bizim için de yeni bir <laughs> sabah olabilir. Dün akşam başımıza kötü bir şey geldi diyeyim. Biraz kötü bir şey geldi. Ya siz bu videoyu ÖZBEKİSTAN bir videosu olarak izleyeceksiniz ya da ÖZBEKİSTAN yedinci gün videosu olarak izleyeceksiniz. Dün akşam Arif dün e, şeyleri, videoları yedeklerken hepsini yanlışlıkla silmiş.
Ver bana. Ben yaptım. Onu da yaptım.
<laughs> Dün böyle değildin, dün ağlayacaktı aslında.
Yok, ben şu anda da kötüyüm de.
Şu anda da kötü de. Neyse, böyle talihsiz bir durum başımıza geldi. Eğer e, bu videoyu birinci gün videosu olarak yani izliyorsanız şey, hmm, şu an biz Buhara'dan Hiva'ya gidiyoruz. Ee, bir beş saatlik sürecek bir tren yolculuğuyla gidiyoruz. Şöyle göstereceğim ama <laughs> çok garip bir ortam var burada.
Onu hiç aynı oynatma, onu oynatma, onu öyle oynatma.
Ne?
Kafasını çevir sadece, millet çektim ben.
Ha.
Bir şey diyecek, kavga ettireceğim bana burada şimdi.
Şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika. Şu an tren hareket etti. Tam on iki geceydi. on iki gece hareket etti. Beş buçuk saat bu trenin içindeyiz. Kokuyor.
Somsalar gel bana somsalar, şirinlikler, sevişiyorlar. Somsası yedi somsa.
Dayı somsa satıyor.
Samsa.
Rahmet.
Samsa kusunki.
Şimdi bize şöyle bir çarşaf verdiler. Hala sıcak yani.
Ama
Ya da hava sıcak diye mi öyle?
yok, bunlar sıcak bir yerde beklemiş belki.
Olabilir. Şöyle. Şuradan açıp seriyorsunuz. Sonra da yatıyorsunuz.
Şu kadının gülüşü uyuz etti beni ya. Aa.
Şimdi bura, bu yatak şöyle kalkıyormuş. Masa haline geliyormuş. Onu yapmaya çalışacağız.
Acaba ne?
Evet. Mühendis adam çözdü. Masa haline getirdiğimiz trende şimdi yatakta kahvaltımızı yapıyoruz. Samsa almış Arif bize. Hiç yememişçesine.
Samsa değil o ya.
Ha.
Samsa değil, hayır.
Evet değil. Poğaçamsı bir şey. Ha. Bu da kıymalı.
Ha.
Hı. Öpücük at elini.
Ketinganda.
Yap.
Nimaga?
Yap. Hı. İs- ismin neydi senin?
Bo'ldi. Ismi?
Ha?
Bobina.
Mübine. Bu da ablası Müslüme.
Men ham bilaman. Qoch.
Kızlar peşimizi bırakmıyor.
Qoch.
Kaç diyor. <laughs> Arif de buraları topluyor. Çarşafları katlıyor. Evde de o yaptığı için. Merhaba de. Merhaba.
Merhaba. Hayır kız çıkınca.
Ne? Hayırlı?
Hayır, hayır.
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 Heh.
Hayır.
Senin adın ne? İsmin ne?
Bu bina.
Mübine. Senin ismin ne?
Muslime.
Müslüme. Bayramın mübarek olsun.
Muslime.
<laughs> Ha.
Rahmat.
Rahmet. Aferin. <laughs>
Kaç. Hey. Sizga hayit bayram muborak bo'lsin.
Rahmat. Evet, şimdi Hiva'dan bu gemiden indik. Dostlar. Arif çöplerimizi atıyor. Beklediğimiz kadar kötü geçmedi. Fena bir yolculuk olmadı bence. Sence? Arif neredesin?
Çevirdim kameraya, başka bir adam var. Sence nasıl diyorum? Aha merhaba. Sence nasıl bir yolculuktu?
Güzel bence.
Zor muydu?
Yani çok zor değildi ya. Benim beklediğimden kötü de geçmedi.
Bence de ya. Keyifliydi.
Takılı takılı gidiyorum.
Aynen. Böyle şey yaptık. Ne olacak acaba diye de sonra hiç fena geçmedi ya. Beş buçuk saat. Üç buçuk saat Semerkant'a gitmemizden daha kolay geçti bence. Welcome to Hiva. Şu minibüslere de binmedik demeyiz. Hiva'da bu minibüslere binip otele öyle gideceğiz. Bu sefer otel yakın. beş dakika, altı dakikaya varırız.
Men
Abi.
Hı. Evet.
adresini aytib bering. Ko'chasi bormi ko'cha? Ko'cha yo'qmi?
Türkçe mi?
Yo'q, ko'cha, ko'cha. Улица, улица.
Ee, yok.
İçan kalan içinden mi? Ben buna düşünüm ben de. Düşünmüyorum ben.
Sen bunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman sola döneceksin.
Yok, sola yedim ben abi.
Evet, otele geldik. Ops. Şöyle kendime çekeyim. Ops.
Tarihi bir yerde kalıyor.
Neyin tarihi?
Kalenin içinde kalıyoruz, daha ne olsun?
Hmm. Kalenin içinde kalıyoruz. Kalen kalesinde kalıyoruz. Şimdi şöyle geldik. Ha? Kapılar orijinal. Diğer yerler hep anahtardı bak bu. Geliştirmişler kendilerini.
Da hiç sürmemişler.
Hmm. Yataklar ayrıymış ya. Oh, rahat rahat yatalım. <laughs> Klima. Şöyle bir tanecik masa. Dolaplar. Kalenin içinde kalıyoruz. Kale diye geçen bölgede kalıyoruz daha doğrusu. Yani burada birçok otel var. Ee, her şey birbirine yakın gibi görünüyor. Hani gitmek gerek, gidilmesi gereken yerler. Karnımız çok aç. Sabahki trende yediğimizle duruyoruz. Bir şöyle bir şeyler yemeye çalışacağız.
Rus komünizmine yenilmeyip bir restoran bulduk. Sanırım Türklerin olduğunu düşünüyorum. Şöyle Sofra diye bir restoran. iki bin yirmide açılmış. Şimdi buraya bir girelim bakalım. İnşallah bir şey yoktur. Evet, şimdi siparişimiz geldi. Şöyle bir hamburger istedik. Artık burada pilav yokmuş. Et üzerineymiş zaten genel olarak. Biz de zaten sıkılmıştık biraz. Şöyle bir içecek aldık. Tadı da fena değil, güzel. Onu yiyoruz şimdi. Eldiven getirdi bize bacım.
Güzel mi?
Fena değil. Yemeğimizi yedik. Güzeldi. Biraz pahalı bir yer. Ama böyle çok da doymadık. Ama yetti yani.
Ama sen pahalı dediğin beş yüz lira şu an.
Yani diğer yerlere göre demek istedim aslında. Çok pahalı anlamında değil de Semerkant, Buhara'da yediğimiz yemeklere göre daha pahalı geldi. Hmm. Yemeğimizi yedik, karnımız doydu. Şöyle dönüşü e, yürüyerek yapalım dedik. Bir yirmi dakika falan gösteriyor. Ne olsun istiyorsun?
Bir desen, bir boya. Hiçbir şey yok. Ya güzel yer.
Herkes bisiklete biniyor.
Ben ayıp etmişim bir şey de.
Ne yazıyor orada? Kutluk Murat İni Medresesi. Kutluk Murat. Kutluk Murat Medresesiymiş.
Açık bir yer. Yani büyük bir şey var herhalde. Oha. Ne kadar güzel.
Ketesiz? Bilet var mı?
Yok.
Bilet Ata Darvazadan alasız.
Nereden alacağız?
Ata Darvazadan. Baş darvaza.
Ha, bilmiyorum ki ne tarafta, bu tarafta mı?
Bu taraftan dışarı çıkasız.
Dışarı çıkacağım.
Hı?
Buranın adı ne?
Harem.
Harem.
Hı hı.
Harem için bilet.
Ayollarni yo'q. Hamma muzey uchun. Bitta bilet, bitta bilet hamma muzey uchun.
Bütün mü- bütün müzeler için bir bilet. Ha, tamam. Kapanacak mı bura, açık mı?
Sakkizda.
sekizde. Saat yedi. Tamam.
Hem sanki
Çıkar abi sen. Çekebilir miyiz? Seni çekebilir miyiz elini?
çok güzel ya. Yapamaz biraz.
Evet, şimdi buraların kavunu meşhur olduğu için böyle bir heykel yapmışlar burada. Bu da buranın bayağı sembolü haline gelmiş. Kavun yiyen, kızından oğlan.
Hangisi bu?
Şu kız herhalde yani saçları.
Bence ikisi de erkek çocuğu ya.
Öyle mi?
Birinde takke var, öbüründe kavuk gibi bir şey var.
Şimdi burası Muhammed Emin Han Medresesi bin sekiz yüz elli bir elli dördüncü yüzyıllarda. Ama şöyle bir şey var ki adam buraya otel yapmış. <laughs> Çok ilginç değil mi?
Hani kervansaray otel yapsa ben varım. Bak o konuda en güzeli şeydi. Buhara'daki yerde Kur'an kursu olarak neydi o?
Hmm. Arap Miramar Mir Arap Camisi diyorsun.
Arap dili ve edebiyatı değil mi? Kur'an ezber hafızlık kursu olarak devam ediyormuş orası mesela, hala içinde öğrenciler varmış.
Evet.
Gidelim.
Kaleyi fethediyoruz. Bayağı deforme olmuş buralara. Bayağı. Etraf çember kaç santim acaba?
Ha?
Şu çemberi kaç santim acaba? Burada dayılar gülüyor.
Bana bana bana.
Neye gülüyorlar bilmiyorum. Karşılıklı oynayalım mı? Karşılıklı oynayalım mı? Vay bir denen vay vay da. Ne oldu?
Restoranına bak Leyla.
Hmm, görmüştüm. Gelmezsen gelme şarkısı çalışıyor.
Bayağı çekirge var ama ha.
Evet ve ben çok öldürülmüş, ölü gördüm çok yerde.
Ha.
Büyük ihtimalle ezmişler.
Bir şey yapalım.
Hı hı. Şurada bak bir güreş yapanların heykeli var.
Oraya bak. Ha.
Burada güreş yapıyorlar.
Zalımı ettin bana. Bizlere koşul. Hello.
Hello.
Bize koşul.
Money? Ne money'si? Sen bana ver.
Yok ben ben benim pulum yok, sizin pulunuz var benim.
Nereden biliyorsun olduğunu?
Bütün açılmaz.
Aa, çocuklar da money. Money, money, money.
Sındırıp vereceğim mi?
Burada Mızı, Mızıkayı Hümayun.
Bunlar bizim köy mü ya? Zurnacı falan var. Bak şurada deli ha. Bak burada bir şey yok. Bunun neyini almışlar ha?
Neyini almışlar?
Neyini işte bak parmağında iz var. Neyin böyle oturduğu yuvarlak izi var.
O daha kötü. İz mi yapmış neyi buna? Ay, iyi yaşa. Mızıkayı Hümayun takımı. Şurada ne var? Şey yapan, güğüm yapan abla. Abi mi abla mı bu?
Bence abla gibi.
Ben de öyle hissettim. Daha kibar görünüyor. Çocuk diyor ki sende para var diyor, ver diyor.
Buradan gel.
Şu çok güzelmiş. Pehlivan Mahmut Makbarası diyor.
İçeride valla bir sürü bir sürü kolon var içeride ama.
Belki içindedir. Aa, bak şurada bir kapı var. Ee, şu kapıyı aynen orijinali bence yıkılmış.
Onun orijinali olabilir.
Hasar görmüş.
Bak gördün mü? Şunları.
Hmm.
Çok güzel yapmışlar burayı. Buraya pazar gibi bir şey kurmuş.